Selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda Melâmîlik Yolunda Görüp Öğrendiklerim isimli eserin birinci bölümünü inceleyeceğiz. Bu çalışmayı iki bölüme ayırdık. Umarım bu bölüm sizlere faydalı olur. Kanalımızın daha çok kişiye ulaşması için abone olup videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Lütfen bu videoyu sevdiklerinizle de paylaşın. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Melamiliğin ana çerçevesi ve metnin damarı. Bu bölümün omurgası, melamiliğin kınanma yolu ne olduğuna dair bir kimlik tanımı yapmak ve bu kimliğin sahadaki risklerini, fırsatlarını, sapma alanlarını ve sahih yürüyüş kriterlerini netleştirmektir. Metin, melamiliği sadece bir duygu hali değil, disiplinli bir ahlak ve irfan, manevi bilgi stratejisi olarak konumlar. Bu stratejinin merkezinde görünürlükten kaçınma, iddia ve gösteriş yönetimi, kullukta sadelik ve iç selametin korunması vardır. Metnin erken kısımlarında zamanın kutbu fikri etrafında ciddi bir problem alanı çizilir. Bazı insanların hakikati ararken zındıklık ağına düşebileceği, bazılarının kibre kapılıp kendini üstün görmeye başlayacağı, bazılarının vehim ve kuruntu üzerinden kendi meşrebine uygun kişileri zamanın kutbu sanacağı, bazılarının ise tereddütte kalıp hiçbir yere bağlanamayacağı uyarısı yapılır. Bu yaklaşım, manevi alanda yanlış liderlik, yanlış bağlanma ve yanlış yorumlama risklerinin yüksek olduğu bir ekosistemi tarif eder. Buradaki ana mesaj nettir. Doğru istikamet için sadece arayış yetmez. Arayışın denetimli, ölçülü, ilim ve edep zemininde sürdürülmesi gerekir. Kutup ve velayet, manevi rehberlik konusundaki anlatım bir tür saha gözlemi niteliği taşır. Kutup nerede bulunursa o bölgenin ilahi nurla aydınlanacağı, idarede diyanet, adalet ve kuvvetin artacağı, halkın ahlakının iyileşeceği, tarikat ve şeriat edebine uyanların çoğalacağı ifade edilir. Bu melami perspektiften toplumsal düzeninde manevi merkezle irtibatlı görüldüğünü gösterir. Ancak metin, bu konunun sınırlarını da çizerek işin ilmi hakikatinin Allah'ın indinde olduğu vurgusunu yapar. Böylece spekülasyon yönetimi yapılır, merakın faydaya dönüşmesi ancak ölçünün korunmasıyla mümkün kılınır. Bu noktada metnin stratejik dili iki yönlü çalışır. Bir yandan kutup fikrinin toplum ve birey zihin dünyasındaki yerini meşrulaştırır, öte yandan yanlış kabullerin, sahte iddiaların ve taklitçiliğin doğuracağı hasarı gündemde tutarak kontrol mekanizması kurar. Melamilerin özellikleri. Metin, melamiliğin operasyonel ilkelerini somut davranış standartlarıyla tanımlar. Melamiler, şekil ve kılık değiştirmeye özen göstermezler. Dışarıya dönük farklılık üzerinden kimlik üretmezler.
Sülûk, manevi yolculuk anlayışları, mürşide teslimiyet, itaat ve gönül dolusu sevgiyle iç dünyayı Allah sevgisi için boşaltma gayretidir. Burada içeriği sadeleştirme yaklaşımı vardır. Fazla ritüel çeşitliliği, gösterişli manevi performans veya sürekli harika haller peşinde koşmak yerine, farzlar ve sünnetler temelinde istikrarı önceleyen bir çizgi öne çıkar. Metin açık biçimde şunu söyler. Melamilikte keşif, perde aralanması ve keramet beklentisi ana hedef değildir. Bu önemli bir kalite güvence yaklaşımıdır. Çünkü keramet merkezli bir maneviyat, hızla benlik üretimine, seçkinlik iddiasına ve toplumsal hayranlık ekonomisine dönüşebilir. Metin bu riski kapatmak ister. Melamilerin müminlerin avamı gibi görünmesi, fakat yalnız kaldıklarında ilahi cezbenin gerektirdiği ibadet ve taate sarılmaları bu yolun gizli yoğunluk ilkesini yansıtır. Dışarıdan bakıldığında sıradan, içeride ise yüksek disiplinli bir kulluk modeli hedeflenir. Bu yaklaşım, özellikle riya, gösteriş riskini minimize eden bir manevi yönetişim biçimi olarak okunabilir. Sesli zikrin nadir olmasına dair vurgu da bu çerçevede yer alır. Yabancı varken açık zikrin tercih edilmemesi, yine dış gözün tetiklediği benlik üretimini engelleme amaçlıdır. Metin, zamanın şeyhinden izin alınması gereğine işaret ederek bu alanı da otorite ve edep çizgisine bağlar. Ayrıca metin, Melami büyüklerinin bu yolu amel ve hal merkezli tuttuğunu ima eder. Söz ile halin aynı şey olmadığı, lafın hale ulaştırmayacağı fikri bu bölümün performans ölçüm kriteridir. Bilgi ancak talebi ve şevki harekete geçirdiği ölçüde kıymetlidir. Aksi halde içerik artar, dönüşüm gerçekleşmez. Gönle bakma ve gönül bekleme metnin dikkat çekici kavram setlerinden biri, gönle bakma, gönül bekleme çizgisidir. Bu, Melami büyüklerinin salikin kalbine bakması, salikin de tahliye-i derun, iç dünyayı boşaltma sürecine girmesi anlamına gelir. Burada amaç, kalpteki masiva, Allah'tan başka her şeye aşırı bağlanma yükünü azaltarak içeride tek odaklı bir sevgi ve yöneliş kurmaktır. Bu bölüm, modern bir dille iç risk temizliği olarak da okunabilir. Çünkü insanın iç dünyasında dağınık hedefler, çelişkili arzular ve görünmez iddialar sürdükçe manevi yürüyüşte istikrar üretmek zorlaşır. Metin, bu temizliğin kişisel çaba ile yürütülmesini, ancak rehberlik ve teslimiyetin de işin ayrılmaz parçası olduğunu belirtir. İstidat, yatkınlık ve kurtuluş çizgisi, metin, herkesin aynı kapasite ve yatkınlıkla bu yolda ilerlemeyeceğini açıkça ortaya koyar. Mürşidin, müridin istidadına baktığı terbiye sürecinin kişiye özel bir planla şekillendiği vurgulanır. Bu, melamilikte standart bir paket program değil, bireyselleştirilmiş bir terbiye süreci olduğunu gösterir.
Burada kurtulan fırka anlatımı da devreye girer ve yolun referans çerçevesi Resul'e ve sahabeye tam uyum üzerinden kurulur. Metnin mesajı açıktır. Marifetullah Allah'ı bilme ve muhabbetullah Allah sevgisi hedefi, keyfi bir tasavvuf diliyle değil, sahih dini zeminle birlikte taşınmalıdır. Böylece melamiliğin şeriat dışı bir alan olmadığı, bilakis şeriatla uyumlu bir derinleşme hattı olduğu teyit edilir. Ruh bahsi ve insan tasnifi. Bu bölüm insanın hakikatini anlamaya dönük kapsamlı bir ruh dosyası açar. İnsan iki yönlü bir bileşim olarak ele alınır, dış kalıp olan beden ve iç hakikat olan nefis, ruh ve can. Görme aracı olarak basiret, iç idrak öne çıkar. Böylece insanın değeri bedensel form üzerinden değil, iç cevher üzerinden okunur. Metin, nefsini bilen Rabbini bilir ilkesini güçlü bir bilgi aksiyon köprüsü haline getirir. Nefis bilgisi olmadan hak bilgisine gidilemeyeceği vurgulanır. Kişinin kendini bildiğini sanmasının bile zaman zaman ciddi bir yanılgı olabileceği söylenir. Buradaki ana hedef, kendini yüceltmeden, disiplinli bir iç muhasebe ile kendini tanıma sürecini işletmektir. İnsanın içinde hayvani, yırtıcı ve şeytani sıfatlarla meleki nitelikler arasında sürekli bir mücadele alanı bulunduğu anlatılır. Kişi hangi sıfatları beslerse hakikati o yöne doğru şekillenir. Bu yaklaşım bölümün adeta performans göstergesi gibidir. Geçici sıfatlara yatırım yapan kaybeder, hakikate yatırım yapan ise kalıcı bir dönüşüm ve iç istikrar kazanır. Alemler, melekut ve kozmik dil metin ilerledikçe ontolojik çerçeve büyür. Halk alemi ile emr alemi ayrımı netleşir. Halk alemi ölçülen, tartılan maddi düzlem olarak tarif edilir. Emr alemi ise batıni idrak alanı olarak konumlanır. Bu bağlamda ruh, akıl, kalem, levh, arş ve kürsi gibi unsurlar zikredilir. Halk alemi vasıtayla yaratılan, fanilik için kurulan bir alan olarak ortaya konur. Bu kozmik dil melamiliğin yalnızca bireysel bir ahlak hattı değil, aynı zamanda bir varlık tasavvuru sunduğunu gösterir. İnsan iki alem arasında konumlanan bir yolcudur. İç yükseliş hedefini emr alemi istikametine doğru kurar ve kendi kıvamını bu yönde inşa etmeye çalışır. Metin, melekut tasnifine de girer. Gökler aleminde ve yeryüzü işlerinde tasarruf eden ruhani varlıklardan söz edilir. Her şeyin bir meleği olduğu vurgulanır. Bu anlatı, evrenin yalnızca fiziksel neden-sonuç zinciriyle değil, ilahi düzen ve vazife sistemiyle işleyen bir yapı olduğunu hatırlatır. Cemal Celal, Maşrık Mağrip sembolizmi. Bu sayfalarda güçlü bir sembolik anlatım hattı belirgindir.
Maşrık Doğu çarkı cemal tecellilerinin, Mağrip Batı çarkı celal tecellilerinin sahası olarak sunulur. Maşrık burcuna düşenlerin ashab-ı yemin çizgisinde, Muhammed-i Hakikat ve Ahmedi velayet mirasına yaklaşarak kalplerini masivadan boşaltacağı, meleki bir nitelik kazanacağı ifade edilir. Mağrip burcu ise cehalet, inat ve karanlıkla ilişkilendirilen bir dil içinde resmedilir. Buradaki sembolizm, insanın iç dünyasındaki yönelimleri görünür ve öğretici kılmak için kullanılan pedagojik bir araçtır. Mesaj açıktır. İnsanın yönü salt zihinsel bir tercih değildir. Karakteri ve akıbeti belirleyen bir eksen seçimidir. Beyitlerin dili ve mesajı. Metinde yer alan beyitler, çoğunlukla suret ve mana ayrımı etrafında bir bilinç inşası kurar. Ortak hat şunu hatırlatır. Görünüşte insan olmak yetmez. Manada Rahman'ın delili olacak bir ahlak ve yöneliş gerekir. Dışarıdan zayıf veya hor görünen bir insanın bile ruh hakikati yüksek ve Rabbani bir cevher taşıyabileceği vurgulanır. Bu melamiliğin dış görünüş üzerinden hüküm vermeyen karakterini şiir diliyle destekler. Beyitlerin sadeleştirilmiş ortak dersi şu eksende özetlenebilir. Dış form, hakikatin kendisi değildir. Kişiyi yükselten iddia değil, arınma ve sadakatle sürdürülen iç mücadeledir. Hakikat yolu, gösterişli vitrinlerden çok sessiz ama istikrarlı bir iç inşa sürecidir. Melamilikte hedef yönetimi. Bu bölümün ortaya koyduğu hedef perspektifi nettir. Amaç, keşif ve keramet odaklı bir manevi kariyer kurgulamak değildir. Amaç, farz ve sünnet zemini üzerinde iç arınma ve Allah sevgisinde derinleşen sürdürülebilir bir kulluk standardı oluşturmaktır. Risk yönetimi metnin sürekli alarm verdiği başlıca risk alanları, kibir, vehim, sahte liderlik, yanlış kutup algısı, taklitçilik ve gösteriştir. Bu risklere karşı önerilen panzehirler ise ilim, edep, mürşit terbiyesi ve süreklilik gösteren iç muhasebedir. İşleyiş modeli. Dışarıda sıradanlık, içeride yoğun ibadet ve dikkat. Görünürlükten kaçınarak ihlası koruma yaklaşımı, riya ve benlik ekonomisini minimize etmeyi hedefler. Bu model, melami çizginin temel denge mekanizması olarak sunulur. İnsan ve alem okuması, insan, halk ve emr alemleri arasında bir yolcudur. Nefs bilgisi, ruh bilgisi ve iç sıfatların yönetimi, hakikat bilgisine açılan kritik kapılar olarak konumlanır. Bu nedenle iç disiplin sadece kişisel bir ahlak alanı değil, aynı zamanda varlık idrakini derinleştiren stratejik bir süreçtir. Sembol dili, Cemal Celal, Doğu Batı çarkı gibi metaforlar, iç yönelişlerin sonuçlarını daha öğretici ve somut hale getirmek için kullanılır.
Metnin bu dili, insanın kendi iç pusulasını yeniden kalibre etmesini sağlayan güçlü bir açıklama çerçevesi sunar. Ruh, alemler ve melami terbiye mantığı. Bu bölümde metin, melamiliğin ahlak ve edep eksenini daha geniş bir varlık ve insan tasavvuru içine yerleştirerek derinleştiriyor. İlk kısımda çizilen iddia riskleri, sahte kutup algısı, gösteriş tehlikesi ve sahih bağlılık çizgisi burada daha teorik bir altyapı ile destekleniyor. Ruh bahsi, melami terbiye sisteminin neden dış değil iç merkezli işlediğini açıklayan temel modül gibi işliyor. İnsan, görünen beden ile görünmeyen hakikatin birleşimi olarak konumlandırılıyor. Beden gözle görülür, ruh ve nefis ise basiret ile idrak edilir. Bu vurgu, melamiliğin neden şekil kılık rol yönetimine takılmadığını, esas odağını iç dönüşüme yönelttiğini netleştiriyor. Metin ayrıca dini ilimler ile irfani idrak arasındaki ilişkiyi kontrollü bir çerçevede kuruyor. İbadetin marifete kapı olduğu, marifetin de kalp imanına bağlı fiillerle beslendiği yaklaşımı, melamiliğin şeriatla uyumlu derinlik iddiasını güçlendiriyor. Böylece melamilik, bağımsız bir mistik alan değil, temel dini çerçeveye sadık kalarak iç olgunlaşmayı hedefleyen bir yol olarak resmediliyor. İnsan mertebeleri ve iç sıfatların yönetimi. Metnin eğitim dili, insanın içinde taşıdığı farklı sıfat kümelerinin bir yönetim alanı olduğunu vurguluyor. Hayvani, yırtıcı ve şeytani eğilimler ile meleki özellikler arasında süreklilik arz eden bir mücadele hattı kurulur. Kişinin hakikati, beslediği sıfatlara doğru şekillenir. Bu yaklaşım, melamiliğin pratik disiplinini de açıklar. Dışarıda sıradan görünmek bir hedef değil, içteki iddia ve benlik üretimini kontrol altına almak için kullanılan bilinçli bir stratejidir. İç mücadeleyi büyütürken dış iddiayı küçültmek, yolun risk azaltıcı ana tasarımıdır. Esfel-i safilinle alâ-i illiyin karşıtlığı, bu iç yönetişim dilinin değer ölçeğini belirler. İnsan, şehvet ve gazap ekseninde hayvanlaşan bir çizgiye düşebileceği gibi, marifet yardımıyla meleki bir yükseliş de yaşayabilir. Bu iki uç arasındaki hareket, melami terbiyenin ana amaç alanıdır. Nefsi sarsmadan terbiye etmek, iddiayı büyütmeden olgunlaşmak. Burada nefsini bilen Rabbini bilir. İlkesi teorik bir slogan olmaktan çıkarılıp dönüşüm motoru haline getirilir. Nefsin anatomisini tanımak, kişinin kendini yeterli görme aldanışını törpüler, kendi iç risk haritasını görmesini sağlar. Bu, melamiliğin neden sürekli bir iç muhasebe ve sadeleşme ısrarı taşıdığını açıklar. Ruhun mahiyeti ve bilgi sınırları.
Metin, ruh konusunda hem açıklayıcı hem de sınır koyucu bir çizgi izler. Ruhun emr alemine nispet edildiği, insan bilgisinin bu alanda sınırlı olduğu hatırlatılır. Böylece iki kritik risk kapısı kapatılır. Ruh üzerine kontrolsüz spekülasyon. Kişinin kendi sezgi ve yorumlarını mutlak hakikat gibi sunması. Bu metodoloji, melamiliğin genel yaklaşımıyla uyumludur. Manevi alanda iddiayı küçültmek, bilgi alanında sınırı bilmek, basireti koruyan bir güvenlik standardıdır. Metin bu çerçevede ruhun cismani bir varlık gibi düşünülmesinin yanlışlığına, ruhun bedenle karışmayan ama bedeni yöneten bir hakikat olduğuna işaret eder. İnsani ruhun diğer canlılardaki hayvani ruhla karıştırılmaması gerektiği vurgusu da bu ayrımı operasyonel hale getirir. Alemler tasnifi ve varlık haritası. Bu kısmın önemli yoğunluklarından biri alemler tasnifidir. Metin, halk alemi ile emr alemi ayrımını kullanarak hem insanın konumunu hem de manevi yolculuğun hedeflediği yönü tarif eder. Halk alemi, ölçülen tartılan, sebepler düzeni içinde işleyen geçici alan olarak aktarılan bir çerçevedir. Emr alemi ise daha yüksek bir varlık düzlemine işaret eden ruh, akıl, kalem ve benzeri hakikatlerin nispet edildiği bir alan olarak anılır. Bu iki alan arasındaki fark, melami terbiyede neden kalp ve sır merkezli bir dönüşüm hedeflendiğini teorik olarak temellendirir. Metin ayrıca melekut üzerinden kozmosun bir vazife düzeni taşıdığını hatırlatır. Her şeyin bir görevli meleğinin bulunduğu fikri, evrenin rastgele değil, anlamlı bir düzen içinde yönetildiği düşüncesini canlı tutar. Bu, melamiliğin yalnız bireysel değil, varlık bütünlüğünü kuşatan bir perspektif taşıdığını gösterir. Bu noktada metnin dili hem öğretici hem de disiplin kurucudur. Büyük varlık hakikatleri anlatılırken, iddia, kesin hüküm ve kişisel yorum yerine teslimiyet ve ölçü tekrar öne çıkarılır. Bu, eserin genel tonuyla tutarlı bir kalite standardıdır. Cemal Celal sembolizmi ve iç yöneliş metinde geçen Doğu-Batı, Cemal Celal sembolizmi doğrudan psikolojik ve ahlaki bir okuma yapmaya hizmet eder. Cemal tecellileriyle ilişkilendirilen yön, iç arınma, nur, muhabbet ve hakikate yakınlık diliyle anlatılır. Celal tecellileriyle ilişkilendirilen yön ise inat, koyu cehalet ve karanlık imgeleri üzerinden uyarı alanı oluşturur. Bu sembolik çerçeve, melami terbiyenin temel mesajını güçlendirir. İnsan, iç aleminde hangi yönelişi büyütürse, dış hayatında da o yönelişin izlerini üretir. Bu nedenle kalp boşaltma, masivadan arınma, mürşit terbiyesi ve sahih sünnet çizgisi sadece öneri değil, varoluş ölçeğinde bir yön tayinidir.
Beyitlerden çıkan ana dersler. Bu bölümde aktarılan beyitlerin ortak vurgusu, suret ile mana ayrımını diri tutmaktır. Beyitler, insanı görünüşün büyüsünden kurtarıp iç cevhere yönlendiren bir eğitim dili kurar. Sadeleştirilmiş mesajlar şu eksende toplanabilir. İnsan değeri, dış formun parlaklığından değil, iç hakikatin temizliğinden doğar. Kişi surete göre yaşarsa, insanlığın özünü ıskalayabilir. Ruhun Rabbani cevheri, dış horlanmışlık veya sıradanlıkla çelişmez. Bu beyit hattı, melamiliğin gizli olgunluk ilkesini hem estetik hem de öğretici biçimde pekiştirir. Metin, beyitleri bir süs unsuru olarak değil, iç disiplinin duygusal ve zihinsel destekleyicisi olarak kullanır. Kader, velayet ve sınır bilinci metnin dikkatli uyarı yaptığı başlıklardan biri de kader ve velayet alanındaki aşırılıklardır. Bir noktadan sonra bu konulara aşırı dalmanın sakıncalı görüldüğü ifade edilir. Bu yaklaşım, melamiliğin entelektüel merakı reddetmesi değil, merakı istikameti bozmadan yönetme çabasıdır. Bu noktada çizilen ana ilke şudur: Bilginin artması tek başına yükseliş değildir. Bilgi, edep ve teslimiyetle birleşmezse risk üretir. Metnin ilk kısımdaki zındıklık, kibir, vehim ve sahte kutup algısı uyarıları burada teorik bir zemin kazanır. Yani riskler sadece sosyal değil, zihinsel ve yorumlama kaynaklıdır. Melamiliğin pratik modeli. Bu kısımda nasıl derinleşiyor? Bu son kısımda melamiliğin pratik modeli daha net bir mimariye kavuşuyor. Dış sıradanlık bir amaç değil, iç ihlası koruyan bir araçtır. Ritüel sayısını artırmak değil, farz sünnet çizgisinde sağlamlık esastır. Keramet beklentisi yerine kulluk istikrarı merkezdedir. Mürşit terbiyesi kişiye özel bir gelişim planı gibi işler, istidat belirleyicidir. Ruh ve alemler öğretisi, iç arınmanın kozmik ve ontolojik gerekçesini sunar. Bu nedenle melamilik, metinde bir kendini gizleme ideolojisi değil, kendini arındırma ve iddiayı susturma eksenli bir ahlak sistemi olarak konumlanır. Genel değerlendirme. Bu bölümün tamamı bir araya getirildiğinde metin, melamiliği hem sahih dini referanslara bağlı hem de iç olgunluğu merkeze alan yüksek disiplinli bir yol olarak sunuyor. Ele aldığı risk alanları bugün de geçerli bir çerçeve sunacak kadar evrensel. Manevi iddia, çoğu zaman manevi çöküşün başlangıcıdır. Dış görünürlük, iç arınmanın yerine geçemez. Rehbersiz arayış, vehim ve kuruntu üretme riski taşır. Farz sünnet ölçeği, irfanın güvenlik hattıdır. Bu perspektif, melamiliğin temel vaadini netleştirir. İnsan, kendini öne çıkararak değil, kendini arıtarak yükselir. Başkalarının gözünde büyümeye çalışarak değil, Allah katında dürüst ve istikrarlı bir kulluk inşa ederek kemale yürür. Melâmîlik Yolunda Görüp Öğrendiklerim isimli eserin birinci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Umarım bu çalışma murakabenizi ve tefekkürünüzü artırmıştır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selametle.